Evet arkadaşlar, Korkmazbey Halep Keçisi YouTube kanalı için yeni bir videoda yine birlikteyiz. Halep keçisinin saf tekelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Boy, poz, endam.
Bırak şöyle geçsin baba. Gerisi video çekiyor, resim çekilmiyor.
Gel gel gel. Geçsin geçsin yetmez. O akara da alışıklar ya yine.
Evet arkadaşlar. Çok devasalar. Boyları, postları harika yani. Endam 10 numara diyebiliriz. Gördünüz mü tekeleri? Şimdi tekenin sahibiyle görüşme yapacağız arkadaşlar. Yani ben şu anda yere eğilmiyorum. Tam karşı bakıyorum. Tekenin boyutunu görmeniz açısından söylüyorum arkadaşlar.
Yüksek olur, fiyat yüksek olur. Bir tane geçer. Vallahi istersen yarım tane al. Yani evin gelsin dedim mi işten işi?
Şimdi arkadaşlar burada geçici arkadaşlar var.
Başım üstüne bak, orada Geçim var, güzeller. Onlar farklı.
Mehmet. Mehmet kardeşle merhaba.
Efendim kardeşim benim.
Şimdi bu tekelerin videolarını çektik. Arkadaşlarımız merak ediyor.
Evet, baş tacısı.
Mehmet kardeş, şimdi bu tekelerin önce fiyatını sormadan önce hem fiyatını merak etsin arkadaşlar. Dur cevap verme fiyatıyla ilgili. Bir Halep tekesi nasıl olmalı Mehmet abi?
Halep tekesi
Nasıl olmalı kardeş? Şöyle güneş arkamıza alak görüntüyü daha güzel alalım. Evet.
Halep tekesinden yani her kırmızı hayvan Halep malı değildir. Bunu bir sefer arkadaşlar bunu bir sefer kafasından çıkartsın.
Şimdi şöyle diyelim, ben parantez açayım. Adam Halep tekesi seçecek oğlakken. Teke fiyatını biraz sonra söyleyeceğim de.
Evet.
Neyine dikkat etmesi lazım? Yani neye dikkat ederse yanılmaz, o teke büyür.
Şimdi teke bırakmak istiyorsa öncelikle kendi hayvanından bırakacak. Başkasının hayvanını hiçbir zaman için şey yapmayacak.
Güvenemez yani.
Güvenmeyeceksin. Çünkü niye? Onun ne olduğunu bilemezsin. Kendi malından olduğu için ana belli, baba belli, süt ırkı belli. Onun için sen de oğlağı süte doyurursan tekenin büyür. Teke ne kadar ırklı olursa olsun süte doymadıktan sonra tekeyi büyütemez. Hiçbir zaman için.
Yani peki o zaman ya güvenilir yerden alacak.
Ya güvenilir yerden alacaksın ya kendin büyüteceksin.
Ya da kendi büyütecek yani.
Başka şansın yok.
Peki bir tekenin süt ırkından olduğunu anlamak için neyine bakmak lazım?
Alt tarafından söylemesi ayıp, daşaklarıyla memesine bakacaksın.
Bir bakalım, tut şu tekeyi bir tutsana.
Şundan bir tanesinin taşaklarıyla memesine bir bakalım hadi.
Berdeki tekeyi beri gel.
Hadi bir tanesini getir. Getir abi.
Şunu gel andan tut.
Getir abi. Heh. Hadi bakalım Mehmet abi. Taşaklarına bir bakalım. Evet. Bunun neyine?
Taşaklar büyük olacak.
Tamam.
Şu memeler büyük olacak. Çift olmayacak. Tek olacak.
Evet.
Evet.
Bu da dikkat edilecek tekede.
Buna dikkat edeceksin. Geçinin boyun kısmına dikkat edeceksin.
Neyine bakacak boyun kısmında?
Boyun kısmı uzun olacak. Yani şimdi böyle dar, dar olmak var, şöyle olmak var, güdük olmak var, mesafe olarak uzun olmak var.
He, yerden şeyi. Oradan oraya mesafe olacak yani.
Evet.
En az bir 40-50 santim olması
He.
Bir bak maşallah mesafeye.
lazım. Evet. Gördün mü?
Bak, o babası, oğlu babasından iyidir.
Hep.
Büyüklük olarak.
Bu mu genç abi?
Bu baba, o oğul.
Abi baba o genç.
Bu 4 yaşında, o 2 yaşında. Evet.
Daha o büyüyecek.
Ha bak, babası ufak, kendi büyük. Niye? Sütü çok emdiği için kendi büyük.
Evet.
Bizim gençlerimizden.
Peki gelelim şimdi bonus soruya. 4 dakikayı geçtik.
Evet.
Mehmet kardeş. Bu tekelerde iyi bir teke. İki tane çiftine ne istiyorsun? Bir arkadaşımız almak istedi.
Bunların ikisi 20 bin lira bu.
Evet. 20 bin lira değerinde bir çift teke.
14 bin lira da bu tekelere verdiler, vermedim.
Duydunuz mu arkadaşlar? Evet.
Evet.
Sürünün örneği. Yani teke fiyatlarıyla ilgili tabii ki özelliği, kanı hepsinden önemli. Böylelikle fiyatını da duymuş oldunuz. Ben Adem Korkmaz. Bir başka videoda yeniden görüşürüz. Mehmet abim teşekkürler sana da.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol.